Şöyle bir etrafınıza baktığınızda ne görüyorsunuz? Binalar, yollar, köprüler. Peki bütün bunların modern dünyamızın temelinde ne var? Çoğunlukla çimento. İşte bugün sadece bir çimento üreticisi olmaktan çıkıp geleceğimizi inşa eden kilit oyunculardan birine dönüşen Çimsa'nın hikayesine yakından bakacağız. Peki elli yıllık köklü bir sanayi devi günümüzün bu kadar hızlı değişen dünyasında ayakta kalmayı nasıl başarıyor? Daha da önemlisi, kendini gelecek için nasıl yeniden yaratıyor? Gelin bu sorunun cevabını Çimsa'nın stratejilerinde birlikte arayalım. Yol haritamız oldukça net. Önce Çimsa'nın bugünkü küresel gücüne bakacağız. Sonra bu başarının arkasındaki üç kilit ürünü, yani çimentonun üç temel taşını tanıyacağız. Oradan şirketin dönüşüm yolculuğuna ve gerçekten iddialı olan sürdürülebilirlik hedeflerine geçeceğiz ve en sonunda bu endüstri devinin hikayesinin bugün bizim için neden bu kadar önemli olduğunu konuşacağız. Hadi ilk durağımızla başlayalım. Çimsa'nın bugünkü kimliği. Çünkü şirket hani o bildiğimiz yerel üretici kimliğinin çok ama çok ötesine geçmiş durumda. Yani olay sadece Türkiye'de üretim yapmak değil, stratejik olarak konumlanmış tesisler, limanlara erişim, yurt dışı yatırımlar, bütün bunlar Çimsa'yı sadece Türkiye pazarında değil, dünya sahnesinde de söz sahibi olan ciddi bir oyuncu haline getiriyor. Peki bu küresel gücün motoru ne? Yani Çimsa tam olarak ne üretiyor da bu kadar güçlü? Gelin şimdi işin kalbine inelim ve şirketin başarısını borçlu olduğu üç ana ürünü tanıyalım. Her şeyin başı hepimizin bildiği gri çimento. Bu şirketin adeta bel kemiği, en temel ve karlı ürün grubu. Buradaki oyun planı da çok net. Operasyonları en verimli hale getirerek sürdürülebilir bir rekabet gücü yaratmak. Ve işte şimdi işler ilginçleşiyor. Beyaz çimento. Bakın, Çimsa bu alanda bir dünya lideri. Bu sadece ne kadar güzel diyeceğimiz bir prestij meselesi değil, ihracat odaklı olması demek, şirkete sürekli döviz girişi sağlaması ve küresel pazarlarda elini inanılmaz güçlendirmesi demek. Ve geldik en özel, en gurme ürüne. Kalsiyum alüminat çimentosu ya da kısaca C A C. Bunu şöyle düşünün, normal çimentonun dayanamayacağı yerlerde, mesela yüksek ısıya veya kimyasallara maruz kalan özel endüstriyel alanlarda kullanılan süper güçlü bir malzeme. Haliyle hem çok niş hem de çok karlı bir ürün. Yani tabloya baktığımızda ne görüyoruz? Aslında mükemmel bir denge var. Gri çimento, o sağlam, güvenilir temel, beyaz çimento, dünyaya açılan kapı ve döviz kaynağı, kalsiyum alüminat ise o yüksek teknoloji ve yüksek kar getiren inovasyon gücü. İşte bu üçü bir araya gelince ortaya çok güçlü bir yapı çıkıyor.
Peki bütün bu anlattıklarımız gerçek hayatta neye benziyor? İşte size akıllara durgunluk veren bir örnek Flycrete. Düşünün ki bir havaalanı pistinde hasar var. Bu betonla onarım yapılıyor ve pist sadece ve sadece üç saat içinde yeniden uçakların inişine hazır hale geliyor. Evet, yanlış duymadınız, üç saatte. İşte bu çimentonun ne kadar dinamik ve yenilikçi olabileceğinin en net kanıtlarından biri. Peki Çimsa bu noktaya bir gecede mi geldi? Elbette hayır. Gelin şöyle bir zaman tüneline girip bu dönüşümün kilometre taşlarına birlikte bakalım. Her şey bin dokuz yüz yetmiş ikide geleneksel bir çimento şirketi olarak başlıyor. Sonra doksanlarla birlikte bir çeşitlenme dönemi geliyor, yeni ürünler portföye katılıyor. Ama asıl büyük hamle, o küresel sıçrama iki bin yirmiden sonra yaşanıyor. İşte bu tarihten itibaren şirket rotasını tamamen uluslararası bir oyuncu olmaya çeviriyor. Bu küresel sıçramanın en somut adımlarından birini de işte bu rakamda görüyoruz. kırk iki buçuk milyon dolar. Peki bu para nereye gitti? Hani o bahsettiğimiz özel ürün var ya, kalsiyum alüminat çimentosu, işte onun kapasitesini arttırmak için yapılan dev bir yatırıma. Ve bu yatırımın hedefi öyle sıradan değil. Amaç, Çimsa'yı bu özel ve karlı alanda dünyanın en büyük üç oyuncusundan biri yapmak. Bu, şirketin ben artık küresel ligdeyim demesinin en net yolu aslında. Peki, dünü ve bugünü anladık. Gelecekte bizi ne bekliyor? Çimsa için geleceğin tek bir adı var, sürdürülebilirlik. Şirket, geleceği şöyle okuyor: dünya düşük karbonlu bir ekonomiye doğru gidiyor ve biz bu geçişin öncüsü olmalıyız. Nasıl mı? Tabii ki Ar-Ge ve teknoloji gücümüzü kullanarak. Bu, lafta kalan bir temenni değil, somut hedefleri olan net bir strateji. iki bin otuz hedeflerinin ne kadar iddialı olduğuna bir bakın. Kullandıkları elektriğin yüzde seksenini yenilenebilir kaynaklardan sağlamak, gelirlerinin yarısını sürdürülebilir ürünlerden elde etmek ve net karbon salımını yüzde yirmi iki azaltmak. Açıkçası bir ağır sanayi şirketi için bunlar gerçekten çok cesur adımlar. Ve bu hedeflerin altının ne kadar dolu olduğunu gösteren çok önemli bir detay daha var. Bu taahhütler Uluslararası Bilim Temelli Hedefler Girişimi yani S B T I tarafından onaylanmış. Bunun anlamı şu, bu hedefler biz kendimiz belirledik demekten çok daha fazlası. Bunlar iklim bilimiyle uyumlu olduğu bağımsız bir kurum tarafından tescillenmiş hedefler. Yani hem kendi operasyonlarından hem de tüm değer zincirinden kaynaklanan emisyonları azaltma sözü veriyorlar. Bu gerçekten de çok ciddi bir taahhüt. Peki, tüm bu resme baktığımızda ne görmeliyiz? Başka bir deyişle bu hikaye bizim için neden önemli? Rakamlar da bu hikayeyi destekliyor. Bakın, iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde yurt içi satış hacminde yüzde yirmi yedilik müthiş bir artış var. Bu ne demek? Şirketin ana kalesi olan iç pazar çok sağlam. İşte bu sağlam zemin küresel hedeflere doğru yürürken onlara büyük bir güç veriyor.
Ve finalde şirketin bu vizyonunu tek cümlede özetleyen bir başarı var. Kendileri de söylüyor. Biz Sürdürülebilirlik yirmi beş endeksine dahil edilen ilk çimento şirketiyiz. Bu sadece ne kadar ürettiklerinin değil, nasıl ürettiklerinin de ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Aslında sektörde bir standart belirliyorlar. Ve sizi bu düşündürücü soruyla baş başa bırakıyoruz. Ağır sanayinin, yani eski ekonominin en temel direklerinden biri olan bir şirket, geleceğin yeşil ekonomisinin de temelini atabilir mi? Çimsa'nın yolculuğu bu sorunun cevabının pekala evet olabileceğini gösteriyor.